Merhaba arkadaşlar ve evimizden, Almanya'dan yeni bir vloga hoş geldiniz. Ben İstanbul'daydım. Orada vlog çekmiştim. Çoğu kişi zaten anladı. Ben İstanbul'da dudaklarımı yaptırdım arkadaşlar. Saklamak gibi bir amacım yoktu tabii ki. Sizlerle paylaşacaktım. Yalnız o vlog çektiğim gün ilk günü, yani yeni yaptırmıştım. Ondan dolayı hepiniz, yani aranızda yaptırmış olanlar varsa zaten biliyordur. İlk 3, 4, 5 gün dudaklar çok şiş ve çok <laughs> korkunç duruyor. Ben de ilk gün yaptırdığım için bayağı böyle şişmişti. Ondan dolayı yüzümü göstermek istemedim. Ama tabii ki saklamak gibi bir amacım yoktu. Her şeyi burada sizinle açık açık paylaşıyorum. Line Med kliniğe gittim İstanbul'da. Hala biraz şiş ve iğnenin girişlerinde uçuk çıktı dudaklarımda iki tane. Şurada ve şurada. O yüzden alt dudağım hala çok şiş duruyor. Ama daha inecek. Yani çok soft bir dokunuş yaptırdım aslında, çok doğal durması için. Henüz hala biraz yani bana göre biraz abartılı duruyor. Dediğim gibi çok çok soft bir dokunuş yaptırdım. O yüzden bu daha inecek. Ama en azından yine kamera <laughs> önünde kendimi gösterebiliyorum. O gün İstanbul'da vlog çektiğim gerçekten çok çok kötüydü. Neyse. Bugün günlerden cuma. Ve biz ailecek dışarı çıkalım, biraz gezelim diyoruz ve evimize kış dekoru alalım diyoruz. Yeni yıl geliyor arkadaşlar, az kaldı. Biz de yeni yıla dekor yapalım dedik. Bu evde ilk Noel bayramımız, ilk yeni yıl kutlamamız olacak. O yüzden daha da çok özen göstermek istiyorum. Geçen sene tam bu dönemlerde Altay doğmuştu. Taşınma süresindeydik. O yüzden hiç böyle kış moduna, Noel, yılbaşı moduna girememiştik. Hiç dekor yapamamıştık. Bu sene daha da özenerek dekor yapmak istiyoruz. Bu arada Altay burada. Ben az önce makyajımı yaptım. Şimdi üstümü değiştireceğim. Hakan banyoda hazırlanıyor. Bu küçük adam da <laughs> burada bakın çamaşır sepetinde savaşıyordu. Heh, tamam mıyız anneciğim? Nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Nereye gidiyorsun anneciğim? Geri geri yürüyor. Hey! Ne yapıyorsun anneciğim? Halo yap bir sen de merhaba de. Merhaba. Heh. Üstümüzü hep batırdık. Su döktük hep, değil mi? Anneciğim buraya ne yaptın? He? Ne yaptın buraya? Su döktün. Su döktün. Ne yapacağız şimdi? He. Bakın şöyle oturma odasını göstereyim. Bu ağacı değiştirip bunun yerine buraya bir çam ağacı dikmek istiyorum. Bunun içine Altay ulaşamasın diye. Ondan sonra buradaki bitkileri değiştirmek istiyorum. Bunların yerine de iki tane küçük böyle çam ağaçları almak istiyorum. Belki de bilmiyorum şu çiçeği değiştiririz.
Ama önce bir çıkalım. En mühimi şu köşeye çam ağacı dikmemiz. En büyük havayı bence bu veriyor çünkü. O yüzden en önemlisi şu köşemiz. Ufak tefek şuralarda dokunuş yaparım. Masadaki dekora ve şu masadaki dekora. Biz yola çıktık. Bu arada Altay'ın yeni koltuğunu hiç gösterdim mi size bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ben de bu arada buradayım.
Hakan da aynen şöyle merhaba diyelim.
Her arada bu arada. Merhaba. <laughs>
<laughs> Biz yola çıktık. Sanki Altay bu oturağında birazcık daha güzel arabada duruyor.
Dün rekor kırdık. Abine giderken 45 dakika gıkı çıkmadı.
Aynen.
Öyle yola baktı.
45 dakika yol gittik, gıkı çıkmadı. Neyse, nazar değmesin maşallah <laughs> diyelim. Bu arada Almanya'da inanılmaz kar yağdı son 2 gün. Hatta kayak bile kaymaya gittik dün abimlerde. Şimdi dediğim gibi bakalım yeni yıl dekorasyonu neler bulacağız.
Süreceğiz oğlum, tamam.
Baksanıza arkadaşlar, her yer bembeyaz kar içinde.
Biz de süreceğiz babacığım.
Biz de bir dakika şu taraftan gideyim. Kayağı getirdik. <laughs> Bakın şimdi kısaca bir anneme uğruyoruz.
Aldım ben.
Oradan da alışverişe gideceğiz. Arkadaşlar şimdi Bauhaus'a geldik. Aşkım gel bak. Direkt.
Giriş burada hayatım.
Hayır ama şunlara bir bakalım.
Ha, orada var mı?
Bak. O iki saksının içine şöyle bir şey alalım diyorum. Bak şöyle küçük bir şey.
Aynen.
Oder?
Evet. Bunun üstündeki şeyleri çekmemiz lazım.
Araba alalım ama. Şunu zaten taksiye gireceği için bunu çekebiliriz.
Tam da bu işte bu Noel ağacına benzemiyor.
Neden?
Böyle aşağı mı indirmemiz lazım?
Hayatım bu şey yapay değil ha, gerçek.
Anam. Biliyorum.
<laughs>
Yok yani normalde böyle güzel açılıyor ya dalları.
Ja, aber das sind so, das geht schon noch. Bunlar çok mu büyük?
Bununla abileri düşecek.
Ya ama saksının içine düşer bunlar. Neyse, araba mı alsak bir tane? Nasıl taşıyacağız?
Alalım, var mı para?
Ya saksıları şimdi iki tane bundan aldık. Şimdi büyük ağaç almaya giriyoruz. İnşallah onu da hemen buluruz. Onu aslında yapay istiyorum ama bakalım.
Banyoya da alacağım bir şey.
Hayır. Tek oturma odasını yapalım.
Ha? Sırf oturma odası.
Evet. Kurması güzeldi. Sonra toplaması çok <laughs> zor oluyor.
Ya.
O yüzden tek oturma odasını değiştireceğiz.
Ne tarafta? Ha, şurada Weihnachtsmann.
Uzun ince bir tane lazım. Aynen. Bu küçük ama çok enli.
Zevk.
Bize uzun ve ince bir tane lazım.
Yok yok.
Baksana ama ne güzel şey, hem uzun hem ince hem de üzerinde kar var. Ben de böyle karlı istiyorum. Çok, aha, çok güzel duruyor.
Karlı mı istiyor? Ama bunlar bizim saksıya girmez işte, onu demek istiyorum.
Bakalım bakalım bakalım.
Bunlar hiçbiri girmez. Ayakları büyük bunların hayatım. Ben sana o yüzden dedim. Girse girse bu girer.
O zaman üzerine şey alacağız. Sprey, kar spreyi var ya, kendimiz sıkacağız o zaman karı.
Bu girer mi saksıya?
30 santim ölçtüm.
Bu 20. Na.
Arkadaşlar şimdi Ikea'ya geldik. Bir de burada ağaç bakıyoruz. Aslında böyle bir şey tam bizim aradığımız.
Bence de.
İnce belli, uzun. Çok kaba olmayacak.
Bu çok büyük değil mi?
Evet, bu çok büyük. Aslında bu tam olabilir.
Bu. Evet.
Bu hakikaten olabilir.
1.70 mi?
Bunu sorsak mı? Nerede bulacağız? Alalım mı bunu?
Bence hiç fazla bir şey yapmaya gerek yok. Tam bize göre işte dediğin gibi.
Aynen. Bence de. Bunun üzerine Action'den sprey kar alırım. Biraz üstüne böyle kar yaparız.
Tamam.
Okey.
Bu mu?
Boyuna bak ama doğru olsun.
Ha?
Winter Friend 1.70 diyor.
Tamam işte Winterfruit 1.70.
Okey, süper. Ağacımızı bulduk sonunda.
Ama Action olmazsa olmaz değil mi?
Şimdi de <laughs> aynen. Şimdi Action'e geldik.
Action muz.
Buradan da diğer dekorasyonları alıp eve geçeceğiz.
Eve geçeceğiz.
Arkadaşlar eve döndük. Sonunda her aradığımız şeyi bulduk. Bayağı vaktimizi aldı.
Otur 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 otur.
Saat 6 oldu. Çok da karnımız acıktı.
Aha döküldü.
O yüzden geçerken dönerken hemen bir şeyler aldık. Burada da bakın bütün aldıklarımız şeyler.
Açlıktan bayılıyorum yemin ederim vallahi bak.
Neyse önce bir yemeğimizi yiyelim.
Bence de.
Ondan sonra dekorasyona başlayalım.
Vay. İyi fikir.
Değil mi?
Bir dakika be. Allah Allah. Vay.
Nasıl duruyor?
Çok güzel. Vallahi.
Çiçekleri de değiştirdim. Onlar nasıl olmuş?
Onlar mükemmel.
Saksıyı da değiştirdim.
He, saksıyı çıkardın.
Aha, daha güzel oldu öyle.
Bence de. Ben de ağacı ayırmaya çalışıyorum ama şu telleri tek tek ayırıp çok zahmetli iş.
Zahmetli değil mi?
Forma getirmek baya zahmetli iş.
Arkadaşlar ağacımızı kurduk. Şimdi dekore etme zamanı.
Can derdinde ben şey etmiyorum ya. Millet onun derdinde ben
<laughs> Demin çayı demledim. Annemler de uğrayacaktı.
<laughs> Herhalde canım.
Biz daha bitmedik ama annem çayları koydu. Bakın ağacın üstüne sprey karı da sıktım. Çok güzel oldu.
Hiçbirisinde de şey yok İlker. Ha. Bize diyorsun da var diye ama.
Şey,
Bunlarda var hep bak. Askı var bunlarda. Bunlarda da var. Bunlarda da var.
bak 2 gün sonra da bir zahmet benim evime gelin.
<laughs> Tamam.
Benim bağımda yapın. Ha, benimki hazır böyle ışık ışık hemen açacağınız iki kurye tamamdır.
Tamam. <laughs> Ve kış dekorasyonumuz bitmişti. Her yer çok güzel oldu. Böyle ışıl ışıl olunca o kadar güzel oluyor ki.
Ben hepsini ben yaptım.
<laughs> Bakın masaya böyle bir çelenk yaptık. Etrafına böyle ışıklar doladık. Üzerine de o kar spreyinden sıktım hafif böyle beyaz beyaz olsun diye. Onun dışında buraya böyle bir süs ekledim. Yine ışıklar taktık. Ağacımızı zaten gördünüz. Bakın bu da çok çok hoşumuza gitti. <laughs> Nale ne yapıyorsun?
Ağacı bu sene özellikle böyle büyük saksının içine koyduk arkadaşlar. Altay topları indirmesin diye. İleriki zamanda büyüyünce belki buraya mesela burayı kaldırırız. Buraya böyle kocaman bir ağaç yaparız diye düşündük. Ama bu sene böyle kullanalım dedik. Bakalım nasıl olacak? Kullanışlı olacak mı olmayacak mı? Bakalım Altay bunu görünce yarın ne yapacak?
Şu 3 topu kesinlikle indirecek. Ona var ya iddiasına girecek, şuraya çıkıp şu 3 topu indirecek bakalım da.
<laughs> Onun dışında zaten bunu demin de gördünüz.
Neyse.
Lambaların üzerine böyle süs ekledim. Ve buradaki demin gösterdim zaten. Buradaki çiçekleri dedi.
En güzeli de onlar.
Evet, bunlar da en çok hoşuma gitti. Bunlar da zaten ışıklar dahildi. Ekstradan buraya da böyle birkaç tane top taktım. Aynen, onun dışında masadaki dekorasyonu da değiştirdim.
Bir de masaya bir dekorasyon ama şimdilik tam olmadı.
Dekorasyonumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi
<laughs> Das war jetzt gut. Bunu kesme. Lütfen kesme bunu. Çıkarma. Çok güzel oldu.
<laughs> bu güzel ışıklarda bakın çayımızı içeceğiz ve yanına Türkiye'nin kurabiyesini yiyoruz.
Vay be.
Bu açıkçası tam içime yatmadı öyle, yani şimdilik böyle <laughs> dursun. Yarın başka bir şey düşünürüm. Bayağı geç olduğu için fazla uğraşmak istemedim. Ama onun dışında burası çok güzel oldu. Her yer ışıl ışıl. Dekorasyonumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi
<laughs> Das war jetzt gut. Bunu kesme. Lütfen kesme bunu. Çıkarma. Çok güzel oldu.
<laughs> bu güzel ışıklarda bakın çayımızı içeceğiz ve yanına Türkiye'nin kurabiyesini yiyoruz.
Vay be.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar.
Bayağı yer gezdik ha, şaka maka, oradan oraya, oradan oraya.
Umarım bugünkü videomuz da hoşunuza gitmiştir.
Bize bir beğeni bırakırsınız ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı da unutmayın sakın.
Aynen.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın.